Merhaba arkadaşlar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Yakışıklı ve başarılı oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeniden sizlerleyim. Akın Akınözü'nün yeni fotolarını kanalımda sizler için paylaşıyorum. Kaderimin Oyunu dizisiyle oyunculuğa devam eden Akın Akınözü'nden yeni görüntüler sizler için geliyor. Güzel arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar.